Alo.
Alo. Hülya'm. Alo Hülya.
Murat. Murat neredesin sen? Kaç gündür seni arıyorum. Niye açmıyorsun? Başıma neler geldi bir bilsen. Alo. Alo. Murat duyuyor musun beni? Alo. Murat konuşsana.
Hadi Murat. Daha fazla bekletme kızı. Her şeyi anlat ona. Hadi.
Sen de kimsin? Murat neler oluyor orada? Murat konuşsana. Sen neredesin?
Hadi. Bitir artık bu oyunu. Nişanlandığını söyle. Gerçekleri anlat ona. Anlat. Anlat.
Murat? Doğru mu bu? Sana soruyorum, doğru mu bu?
Hadi. Üzme kızı. Hadi. Yaparsın.
Doğru Hülya'm. Ben bugün başkasıyla nişanlandım.
Bunu bana nasıl yaparsın? Konuşsana, nasıl yaparsın?
Hülya'm bak dinle, ben her şeyi açıklayacağım.